Yetersizlik korkusu yaşamda yol almaya, kendi varlığını göstermeye, kendini ifade etmeye engel olan en güçlü korkulardan biridir. Yaşam alanımızı iyileştirmek için ana korkuların bertaraf olması gerekir. Altta yatan yetersizlik korkusu yaptığınız her işte, ilişkinizde, iş hayatınızda, sosyal hayatınızda, varlığınızı göstermenizde, kendinizi ifade ederken sizi hep aşağı çeker, güçsüzleştirir. Yetersizlik korkusu ve kaygısı dönüşüm sürecinizde zihninizi kontrol altında tutmak isteyecektir. Yaşanan olaylar ve durumlar karşısında enerjinizi pozitife çevirmek, bakış açınızı değiştirmek için niyetler ve yapılan çalışmalar sizin dönüşüm sürecinizi hızlandırır. Zihni serbest bıraktığınız zaman eski bildiğini hemen yaşamaya ve yaşatmaya başlar. O yüzden dönüşüm sürecinizde zihni daha kontrollü, daha pozitife yönelten, yeterli ve tam bütün olduğumuzun hissini komut halinde veren cümleler kurmak ve bu cümlelerde duyguyu doğru dile getirmek, yüzleşmeyi ve dönüşüm sürecini hızlandırmada oldukça etkilidir. İşte tam bu noktada sevgiyle niyet ediyorum ki her zerrenizde yeterli, tam ve bütün olduğunuzu hissettiğiniz, güçlü, kudretli olduğunuz, sesinizin tınısında, kendinizi ifade ediş şeklinizden, yaptığınız işten, ilişkilerinizden, arkadaşlıklarınızdan, bereketinizden, varlığınızdan, yüzünüzden etrafa yansımasına ve şifalanmanıza vesile olsun inşallah.